Sesini biraz daha aç.
Yallah. Tamam mı?
Belki bulabilirsin, koş peşinden yarinin, belki bulabilirsin. Kabahat sendeyse özür dilemelisin, özür dilemelisin. Koş peşinden, giderse geri dönmez, yeninden vazgeçmez. Koş peşinden al getir, vururum fayda etmez. Ama tek bir isteğim ki, peşinden gitmiyorsun. Önemli
Son yarışın atı şüpheli.
Tamam Kazım abi. Son yarış şüpheli oynanacak. Ben telefonla sonucu sana bildiririm. Peki abi. Oyuna para yatırılmayacak. Koftiden oynanacak.
Günün 1400 metrelik çim pist yarışında Uğurtay Paydar ve Gökhan başa baş bir mücadele çıkartıyor sayın yarışseverler. Son 600 metrede Gökhan'ın hemen gerisinde Şüpheli'yi görüyor. Atlar toplu halde gidiyor ve yarışın favorisi Şüpheli yarışı arkadan takip ediyor. Uğurtay önde, Paydar ikinci, Gökhan üçüncü.
Ben Kazım, söyle.
Şüpheli sonuncu geldi abi.
Ne? Şüpheli sonuncu mu geldi?
Şüpheli sonuncu olamaz.
Ama olmuş. Sonuncu olmuş.
Demek bir eksik var. Tabii var.
Ne?
Tahmin yaparken dinlediğim kaset yok. Şiki Baba kaseti. Bu kaseti bulun.
Şiki Baba kaseti?
Hı.
Şiki Baba kasetini bulun.
Şiki Şiki Baba var mı?
Yok efendim.
Yok ha?
Yok.
Affedersin kardeşim, Şiki Şiki Baba var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Şiki Şiki Baba var mı acaba?
Maalesef yok efendim.
Bir Şiki Şiki Baba rica etsem?
Yok.
Yok ha. İstediğiniz kaseti bulamadım.
Her tarafı iyice aradın mı?
Aradım.
Gene de bulamadın mı?
Bulamadım.
Şimdi ne olacak?
İçinizde bu şarkıyı bilen var mı?
O zaman bu iş yatar.
Ben biliyorum.
Güzel. Sen kaset gibi söylersin. Ha, bir şey daha var. Benim bindiğim minibüste yaşlı bir kadın vardı. Sonra başucumda duran kokan bir adam vardı. Onlar da olmalı.
Ulan insanı deli etme, nereden bulacağız bunları? İçinizden biri koca karı olsun, biri de kokan adam. Hay Allah!
Sallanın bakayım. Koca karı, dedikodu yap.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına.
Daha kırıt.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına. Bizim beye bile kafa tutuyor. Benim oğlanı avcunda oynatıyor.
Kel şarkıya başla.
Ya böyle bir gelin görülmüş müdür? Ne bulaşık yıkar, ne çamaşır yıkar. Bizim gelinin aklı fikri hep gezmekte. Bir de bizim mahallede Şaziment Hanım var ki Allah korusun ya.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, Elif meri turi. Şuna bir tokat patlatın!
Ben vurayım.
Ha? Ha? Ha ne diyordum?
Kel şarkıya devam et.
Şaziment Hanım. Devamlı borç yapıyor şekerim.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, Elif meri turi.
Kasaba borç, manava borç, herkese borç. Ama altında da son model bir araba. Devamlı geliyor borçlarını toplarız diyor.
Gel fakiri yaba.
Nereden geliyor bu yoğurdun bolluğu bir türlü bilmiyorum. Bir türlü de kendisine soramıyorum tabii.
Son yarış Nazlı olmalı.
Bir Şaziment Hanım'ın, bir de dünya efendisi bir bey var. Mükremin Bey. Zavallıcığın ağzı var dili yok. Bu kadının elinden kim bilir neler çekiyor.
Kel!
Her zaman söylüyorum onu bulmuşsun bu da mı diye.
Son yarış Nazlı.
Ama bir türlü anlatamıyorum ki.
Şiki şiki Nazlı, aynı aynı Nazlı.
Kadın kadın değil şekerim. Var.
Nazlı sonuncu geldi abi. Diğerleri tuttu.
Tabi tutmaz. Neden tutmadı?
Ha?
Söyleyeyim. Önemli bir şey eksik de ondan. Göreceksiniz. Hepsi tutacak.
Neymiş o eksik?
Hakiki minibüs getirin.
Ne? Hakiki minibüs mü getireceğiz? Yahu sen aklını mı kaçırdın?
O zaman bu iş yatar. Şakadan minibüs olur mu? Ya hakikisi ya da bana eyvallah.
Dur, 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 dur. Minibüs muhakkak lazım. Kaseti de bulun.
Hadi bağır.
Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı hemen. Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Hemen gidiyor Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Acele edelim Topkapı. Hemen gidiyor, hemen gidiyor.
Dalın.
Hadi Topkapı.
Allah kahretsin be.
Sen elini çek şuradan. Bir dakika.
Bir dakika, basma üstüme!
Bir dakika ya.
Başla bakayım. Sen de kaseti koy.
Ah dostlar, ah! Şu minibüsler çıktı çıkalı yolculuğun bir türlü tadı tuzu kalmadı. Neydi o eski tramvaylar, otobüsler? Her zaman her gidişimde açardım, peynir ekmek yerdim. Nerede şimdi ayol üst üste üst üste üzüm salkımı gibi yolcular? Oramızı buramızı mıncıklıyorlar bir de. Anlaşıldı benim gelin devamlı neden minibüse biniyor. Orasını burasını mıncıklatmak için biniyor. O Şaziment karısı yok mu? O alıştırdı zaten onu. Vallahi billahi bıktım bu minibüslerden. Ay yakışıklı delikanlılar biniyor bazen ama yer bile vermiyorlar. Hep ayaklarda gidiyorum. Hayatım bu yaştan sonra da çekilmiyor ki. Anlatamıyorsun ama derdini bir türlü. Bıktım vallahi billahi bıktım. Ah dostlar, Allah kurtarsın. Hepsi tuttu Kazım abi.
Evet. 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 Güzel. Aferin Niyazi. Bütün tahminlerin tuttu. Hadi bakalım. Şimdi yarınki yarışlar için çalış.
Tamam.
Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen Topkapı. Topkapı hemen Topkapı. Topkapı hemen.
Dalın.
Dalın, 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 Topkapı, Topkapı.
El seferiyle itiyorsunuz. Durun biraz kardeşim.
Beni de ezdiniz ulan!
Şu minibüse sırayla binsek olmaz.
Çek elini be! Çek!
Ah bacağım.
Dur bir dakika binelim be.
Rezil olduk be!
Of.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, helik melik duni, yer fakir yaba.
Şiki baba, aynı aynı yaba, helik melik duni,
Ah ah. Şu bizim bey yok mu? Bir türlü yaranamadım gitti. Ayol diyorum gel beraber çıkalım alışverişe. Beni hep yalnız bırakıyor. Devamlı gitti yer kahve. Hep oyun hep oyun. Bıktım vallahi bıktım. Hepsi tuttu Kazım abi. Altılı tamam. Tam 45 milyon verdi. Keşke oynasaydın.
Evet. Evet, seni dinliyorum. Evet. Evet. 45 milyon mu?
Vay be! Keşke oynasaydık. Altılı çok para verdi.
Üzülmeye gerek yok patron. Maden nasıl olsa elimizde.
Doğru söylüyorsun. Bu sefer yüklü oynayacağız. Hem de bütün servetimi ortaya koyarak. O zaman milyarder olacağız. Kazım'ın imparatorluğunu ilan edeceğiz. Haydi Niyazi, göster kendini.
Göstereceğim.
Sana 5 milyon vereceğim. Hayatın kurtulur.
Sahiden bu salağa o parayı verecek misin? Ha, verecek misin?
Verir miyim? Yem atıyorum. Daha candan oynasın diye. Oynasın, sonra icabına bakarız. Haydi Niyazi, başlayalım.
Ah dostlar, ah! Bu minibüslerde gidip gelmek canıma tak dedi. Bıktım vallahi. Gidip gelinmiyor ayol bu sıcaklarda, bir de bu başörtüsüyle birlikte. Bizimkini de mütazı. Bir türlü bu başörtüsünü başımdan çıkarttırmıyor. Birader o zaman sen gidip gelsene. Alışverişleri sen yapsana. Nerede? Dinleyen kim? Her yere ben. Çarşıya ben, pazara ben, alışverişe ben. Vallahi bıktım. Hele bir de karşımızda Hatice Hanım var. Hatice Hanım'ın kocasını görmeyin. Kuzu gibi vallahi. Her tarafa alışverişe o gider. Çocuklara o bakar. Sabah kaldırır okula gönderir. Ben de nerede? Bir de bey kendi yetmiyormuş gibi arkadaşlarını getirir. Oturur evde konken partileri, poker partileri. Onlara çay demle, kahve yap, hizmet et. Vallahi bıktım. Yıllardır saçımı süpürge ediyorum evladım. Bir türlü yaranamadım. Geçen ne dese beğenirsin. Boyanın iyisi yaldız, kadının iyisi baldız demez mi? Ah kız kardeşime göz koydu ne? Vallahi billahi canıma tak dedi. Evladım sen niye hiç konuşmuyorsun yavrum? Evladım hadi çocuğum sen de konuş.
Kazımcığım.
Hep ben konuşuyorum ama biraz da sen konuş.
Kazımcığım. Bütün yarışlar tamam. Al.
Yarışlar neredeyse başlayacak. Ben oynamaya gidiyorum.
Arkadaşlar bu fırsat elimize bir daha geçmez, anladın mı? Ben Niyazi'nin yazdığı atları gördüm, oynamaya gidiyorum. İsteyen gelsin.
Yürüyün bakalım keresteler. 4 saat sonra don gömlek kalacaksınız. <laughs>